Detaya girmeden kısa bir bilgilendirici video yapacağım. Ee, şu an görüyorsunuz bir saat altı dakika araç sürdüm. Yaklaşık on dört kilowattlık bir tüketim ortalaması var yüz kilometrede. Ee, şu an hava sıcaklığı yer yer eksi bir, yer yer bir derece. Hava o şekildeydi. E, yeraltı otoparkından çıktım. Yani ön iklimlendirmesi e, doğal koşullarda olmuş diyelim. Klima kullanımı ön ısıtma için minimumdaydı. E, şimdi bunu yazla karşılaştırdığımda ben bu sürüş için dokuz kilowattlar harcıyorum. Şu an on dört çıktı. Kış ortamında e, yani yaklaşık olarak saatte e, beş kilowatt gibi bir ilave e, ısıtma için harcama yapmak zorunda kaldım. E, normal bir şekilde sürersem, e, örnek veriyorum yaz şartlarında on üç on dört yaktığı e, durumda da bu araç yirmi civarında yakıyor. E, zaten şuradaki yirmi üç bin kilometrelik ortalamam benim on üçün altında e, sarkık durumdaydı. Kış geldikten sonra on dördün üstüne çıkmaya başladı. Bugün de deneme yaptım. E, en verimli şekilde kullanırsam ne olacak diye direkt on dört çıktı. E, kış tüketiminde böyle bir yükselme oluyor. Çünkü hem bataryayı ısıtması gerekiyor, hem kabini ısıtması gerekiyor. E, ısı kazanabileceği bir ortam olmuyor. Yazın bunu tam tersi siz, e, kabini soğuturken, e, hatta güneşten ısınan kabini soğuturken onun atık ısısını gidiyor aracın bataryasına yüklüyor falan. Burada kendi içinde ısı kazançları oluyor. Bu da verimlilik olarak yansımış oluyor. E, böyle bir durumu var arkadaşlar. Şu an klima açık olduğu için, e, yükselmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. E, işte ön bilgilendirme amaçlı kışın, e, tüketimler daha yüksek oluyor. Bilginiz olsun. Bu işe dışarıdan bakanlar için bir bilgilendirme çekmek istedim.